Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere nasıl basit bir şekilde Android uygulama yapılabilir bunu göstereceğim. Bunun için kullanacağımız site mobiroller. E, siteye üye olduktan sonra karşımıza böyle bir panel çıkıyor. Buradan e, yeni uygulama oluştur diyoruz. Ardından e, açılan yere uygulamamızın ismini yazıyoruz. Şöyle bir isim verelim. Örnek resim yükleyelim bir adet. Şöyle bir şey olsun. İleri dedikten sonra yapacağımız uygulama hangi kategoriye aitse e, buradan birini seçiyoruz. Ben bireyseli seçeceğim. Daha sonra buradan karşımıza e, çeşitli temalar çıkıyor. Tabi sadece bir tanesi ücretsiz. Geri kalanları şöyle göstereyim. Genellikle ücretli beş dolar, iki dolar civarında. Buradan tabi ücretsiz olan temamızı seçelim. Daha sonra buradan içerik ekleyine tıklıyoruz ve e, içerikler ekliyoruz. En başa şöyle haber ve duyuru, haber yazalım. Daha sonra buradan bir tane seçelim. Tabi teknoloji olsun. Daha sonra kaydet diyelim. Şimdi uygulamamıza e, haber sekmesi e, oluşturuldu. Daha sonra buradan isterseniz bir tane web sitesi ekleyebilirsiniz veya kendi web siteniz varsa buradan bir tane sallayalım. Şöyle bir şeyler. Tabi bu yanlış yaptım. Daha sonra da bunu ekledikten sonra birkaç bir şey daha ekleyelim. Bunlar e, uygulamamızın içinde gözükecek olan seçenekler. İletişime de bir şeyler ekleyebiliriz. Adres, İstanbul yazalım. Telefon numarası, e-posta. Bunu da kaydedelim.
E, harita ve yol tarifi var. E, burada konumunuzu belirtebileceğiniz bir yer. Aynı şekilde yine bir başlık veriyoruz. Buradan konumumuzu buluyoruz. Şöyle bir yer seçelim. Burayı da kaydet diyelim. Ama şu anda uygulamamızda e, dört tane seçenek var. Bakalım başka ne ekleyebiliriz. Acil ve önemli numaralar. Şuradan şöyle bir şey yapabiliriz. Kaydet diyelim. Tamam, bu kadar yeterli herhalde. Aynen, bu kadar yeterli. Tabi dilerseniz Facebook, Twitter, Instagram, YouTube linklerini de ekleyebilirsiniz. Ben şöyle YouTube'u ekleyeyim. Tamam, bunu da kaydedelim. Şu an altı tane e, içeriğimiz oldu uygulamada. Daha sonra buradan panoya tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi e, tüm her şeyi yerine getirdik. Şimdi uygulamamızı üretebiliriz. E, buradan A P K üret diyerek uygulamamızı üretmeye başlayabiliriz. E, uygulamanın bitme e, süresi yaklaşık, yani yaklaşık dediğimde genelde on dakika civarında oluyor. Şimdi uygulama bittikten sonra bir de e, telefonumuzu inceleyelim. Tekrardan merhaba. Uygulamamız üretildi. E, ben de telefonu atıp korudum. Uygulamamıza bir giriş yapalım. E, burada site üzerinden yaptığımız, yani uygulamaya eklediğimiz içerikleri görüyorsunuz. Örneğin e, birine basalım. Örneğin habere. Burada bir tane haber sitesi eklemiştim hatırlıyorsanız. Görmüş olduğunuz gibi orada yayınlanan haberler burada gözüküyor. Yani şuna bastığım zaman böyle devamına oku dediğimiz zaman e, siteyi açmamız gerekiyor. Bir de e, şuradaki reklamlar aklınıza takılmıştır. E, biz bu yani uygulamayı yaptığımız zaman ücretsiz paketi kullanmıştık. Eğer e, ücretli bir paket kullanırsanız e, bu reklamı kaldırabiliyorsunuz. Yani bu sizin elinizde açıkçası. E, şimdi siteye bakalım. Tabi siteyi salladığımız için pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. İletişime bakalım. İletişimde e, adres kısmına İstanbul yazmıştım. Telefon kısmına da yine salladık. Bir basalım. Bastığımız zaman e, direkt tuş takımı açılıyor. Yani buradan e, arayabiliyoruz.
Buradan da aynı şekilde e-posta. E-postaya bastığımız zaman direkt e, Gmail açılıyor. E, daha sonra haritaya girdiğimizde e, bir tane e, konum işaretlemiştik. E, fakat burada e, işaretlediğimiz konum nokta olarak gözükmüyor. Ama benim tahminimce e, burada işaretlediğimiz konum şu haritanın tam merkezi, yani şuralar falan oluyor. Yine aynı şekilde acil numaralarından e, yüz on ikiye eklemiştik. Buraya bastığım zaman direkt e, yüz on ikiyi arıyor. Bir de e, YouTube bu eklemiştim. Ona da bir bakalım. Burada e, benim kanalıma attığım videolar gözükmekte. Görmüş olduğunuz gibi. Tabi arada böyle resimler kayma yapabiliyor. Şu anda düzeldi herhalde. Yeni yeni yüklendiği için. Yani şu an tüm resimler düzeldi. Yani burada e, sizin de örneğin YouTube kanalınız varsa buraya YouTube linkini böyle ekleyebilirsiniz. Gayet de güzel. Bastığımız zaman direkt buradan videoyu izleyebiliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere Bonusgram A beş üyeliği.
Görmüş olduğunuz gibi videoyu buradan rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Geri gelelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.